Kardeşim yani insanlar yani şu şartlarda, şu düzende iradesi ölmüş insanlar kardeşim, düşünemiyorlar kardeşim ya. Ay geleceklerini, yaşantılarını düşünüyor. 70 yaşına gelmiş halen koşturuyor, koşturuyor. Yani ben Sabancı'dan rahatım. Bir kavata bak ya, konuştuğu laf mı yani bu? Sabancı'dan rahatım diyor. 70 yaşına gelmiş utanmadan haline bakmıyor. Yani şimdi sen buna ne diyebilirsin kardeşim? He, problem değil mi?
Abi memnunum diyene de bir şey diyemiyorsun.
Sıkıntı. Sıkıntı.
Bak çocuk bir şey söyleyecekmiş, söyle.
Battık.
Battık.
Bak. <laughs> Görüşmek üzere.
Ya çocuklar bile ruhuna işlemiş kardeşim, ruhuna. Çocukların bile ruhuna işlemiş kardeşim. Buradan geçir 10 yaşındaki çocuk oyunu düşünecek, şunu düşünecek. Bir hayatın şeyini bakmadan, düşünmeden anasının derdini düşünüyor, babasının derdini düşünüyor, hayatın sıkıntısını düşünüyor. Bir 10 yaşındaki çocuktan ne beklersin? Bak adam çocuğa bak, bebek. Sübyan halen battık diyor ya. Bir süt alamıyor, bir yiyecek alamıyor, bir içecek alamıyor. Yani bu şekil yani bu şekil insanlara zulüm yapılmaz. Yani bu insanlara bir parça yani artık kendilerine çeki düzen. Kefenin cebi yok. Bir yere bir şey götürecekler yok. Zulümü yapmasınlar. Yani bu doyumsuzluk nereye kadar? Yani bunların hiç mi yani zerre kadar vicdanının kenarında Allah korkusu sinmemiş. Bu insanlara bu zulümü yapıyorlar ya. Bunlar yani bu gariban sadece bu Allah garibanın üzerinde mi dolaşıyor ya? Bu zenginlere Allah yok mu yani? Olmaz.
7'den 77'ye aslında herkesin ağzında da ekonomi olmaya başladı abi.
Ya kardeşim yani geçim sıkıntısı, zor şartlar içerisindeyiz kardeşim yani. Hangi yani gel burada yani buradaki bu adam da konuşsun kardeşim,
Buyur abi gel konuşalım.
Pazarcıyım abi. Ben pazarcıyım.
sıkıntı kardeşim.
Pazarcısın.
Ama vallahi ben pazar kirasını çıkaramıyorum.
Diyor ki 70 yaşında diyor.
Çünkü millette para yok ki.
Şimdi pazardan bahsedelim abi.
Pazar 78 olmuş.
Herkes diyor ki esnaf suçlu.
Oğlum zaten patatesle
Özellikle bu zamlarda yapanlar esnaf diyorlar. Bir esnaf olarak, pazarcı esnafı olarak sen birazcık değerlendirebilir misin bu konuyu? Esnaf mı suçlu? Hayat pahalılığı nereye gidiyor?
Abi
İşleriniz ne durumda?
genel olarak herkes aynı. Bir kilo biber 70 lira olursa abi millet nasıl alacak?
Yok düzende yani yönetimi beğenen insanın kafasında problem var.
70 lira biber, 30 lira domates. Bak en basiti 40 lira patlıcan olursa millet nasıl olacak abi?
Ya da bir yerde bir yalamalık yapıyor.
Yani genel olarak baktığın zaman bir ekonomik sıkıntısı var. Ama nerede bağlantısı belli değil. Ben de kendim mesela ben pazarcıyım ama ben zor kirayı veremiyorum abi. Yalan yok. Bir tahtası 100 lira, 150 lira, bir tahta günlük 150 lira. İki tahta 300 lira abi ne oldu? Ben kendim dönemiyorum.
Aslında şöyle yapalım abi. Pazarcı esnafı olduğun için bu malın bir girdisi çıktısı da vardır aslında. Pazarcının burada kazandığı kaç para oluyor genelde? Ya da siz işte 70 lira biber dediniz, örnek veriyorum.
Abi.
Kaça alıp da kaça satıyorsunuz?
Şimdi 70 lira biber mesela çiftçi biliyorsun söyleme gerek yok, döküyorlar. Pazar gelince de yana parası. Ben bugün aldığım malı 5 liraya yarın gidip 10 liraya alıyorum. Her gün zam geliyor.
Halde de bir değişkenlik mi söz konusu?
Halde de var. Bizim aldığım yer toptan yerler de var. 10 yere gidiyorsun abi. Birisi 5 lira diyor, birisi 8 lira diyor. Yani bir de fırsatçılık da var yani. Yapıyorlar. Bu gelen, bizim gelen de var yani.
Kiramı çıkartamıyorum dediniz ama işlerde ne kadar bir düşüş oldu ya da müşterilerinizle sohbetleriniz bu niye bu kadar dediğiniz zaman ne tarz cevaplar veriyorsunuz?
Ekonomi diyor abi. Ekonomi diyorlar. Bittik diyorlar. Çöktük. Mesela müşteri, bazı müşterilerim var. Ben de ev kiramı veremiyorum diyor. Ev kiramı biliyorsun abi. 1 liraydı adam evini çıkarıyor. 2 liraya veriyor. İnsanı çıkarıyor 3 bin lira depozito istiyor. Herkes de var yani.
Niye böyle oldu abi? Bu zamlar bir anda neden arttı? İşte elektrik, su, doğalgaz, senin kiraların da olsun, pazar fiyatları olsun, sebze meyvedeki fiyatlar. Ne oldu da bir anda bu kadar artış gösterdi?
Ya dedim ya genel olarak bir sıkıntı var ama tabii nerede bunu ben de bilmiyorum. Ama inşallah çözülür.
Nasıl çözülür abi? Sence çözüm nasıl olmalı?
Vallahi o kadar ben bilmiyorum. Derinde bilmiyorum ama inşallah çözülür daha iyi olur.
Peki abi, amin diyelim mi?
Hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah iyi olur.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Tabii ki Tayyip.
Neden efendim?
Tayyip şimdi abi görmek lazım yani. Ben çünkü bak kendim açıma konuşuyorum. Her taraf abi yapıyor, adam yapıyor.
Ama geçinemiyorum da diyorsun abi.
Ya şimdi şöyle bir anda öyle mi ama şimdi ne kadar olsa da adam işi biliyor. Ben bak kendim 45 yaşındayım, ben onunla başka kimse vermem yani.
Ama iş bilmek, hani işini biliyor dediniz ama aslında işimizi bilsek bu durumlarda olur muyduk sizce? Yani bu hayat pahalılığı olur muydu?
Vallahi dedim ya bir sıkıntı var ama nerede olduğunu bilmiyorum ama inşallah çözülür.
Ama bu sıkıntı diyorsunuz ki Tayyip Erdoğan'dan kaynaklı değil diyor.
İnşallah da. Yok yok. İnşallah Allah herkesin yardımcısı olsun. Bak bunu söylüyorum.
Neye bağlıyorsunuz peki? Tayyip Bey'den diyorsunuz ki kaynaklı değil. Neden olabilir o zaman?
Ya vallahi bilmiyorum o kadarını.
Hani bir fikir yürüttüğünüz zaman ne olabilir bunun?
Vallahi onu bilmiyorum.
Hiç düşündünüz mü bu konuda?
Ama dilerim iyi olur inşallah. Allah herkesin kalbine göre versin. İyi olur inşallah.
Amin cümlemizin. Hiç düşündünüz mü nedenini?
Size hiç düştüm abi. Size başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kim abla
Ben Ankara'da oturuyorum. Oğlum düğünü var. Davetiye dağıtmaya geldim. İnsanların durumlarını hem göreyim hem ailenin nasıldır diye ama herkes diyor ki gelemezse kırılmazsın değil mi?
Hı hı.
Çünkü yol paraları 350 lira sadece. Gidiş geliş 700 lira. Bu insanlar bir de takı takacak. Yani çok vahim ülkenin hali.
Aslında evlenmek bile artık
Kesinlikle, kesinlikle yani Allah'a emanet yaşıyoruz. Her şey çok vahim. Yani emekliyiz eşimle ben de ama geçinemiyoruz yani.
Evet ablacığım, en düşük emekli maaşı 2500 lira ama sizin ne kadar aldığınızı bilmiyorum, geçinemiyoruz dediniz. Neden geçinemiyoruz?
Neden geçinemiyoruz? Çünkü 2500 lira maaş alıyoruz ama bir markete gidiyoruz. Bir arabayı 2000 liraya dolduruyoruz. Bir ay boyunca ne yapacağız? Yani bir ekmek olmuş 3,75. Belediye ekmeği 2 lira. Onu da alıyorsun. Çoluk çocuk gençler beğenmiyor. Ama üzmek istemiyorsun çocuklarını. Ama halimiz çok perişan.
Hayat pahalılığı bizi perişan mı etti?
Çok etti. Hem de çok perişan etti. Artık bu ülkeye birileri el atmalı. Bir şekilde bir şeyler olmalı yani. Ben diyorum ki hep ya niye böyle kuzu gibiyiz ya? Gitmeyelim, markette almayalım, aç mı kalacağız ya? Almayalım, niye 30 liraya domates alıyoruz? Yemeyelim. Ne olacak? Yapmayalım diyorum. Ama kimse dinlemiyor. Ben esnafa, ben Ankara'da Cebeci'de oturuyorum. Diyorum ki arkadaşlar herkes söyleniyor. Diyorum ki arkadaşlar böyle olmaz. Yani bir şeyler yapmak lazım. Bir şey ya sesimizi çıkarmak lazım. Sizi diyorlar ki sesini çıkardığımız kelepçeyi vurup götürüyorlar diyorlar.
Esnaf da aslında şikayetçi bu kadar pahalı olmasından dolayı. Esnaflarla da konuşuyorsanız bu zamların sebebi esnaf mı gerçekten?
Konuşuyoruz.
Çünkü bazı vatandaşlarımız esnaf suçlu, esnaf suçlu, esnaf suçlu.
Yo, esnaf ne yapsın ablacığım? Eskiden 75 kuruşa aldığı suyu 1,5 liraya 2 liraya alıyor. Ne yapacak? 4 liraya satacak mecbur. Ama olan da hala var. Yani bizim o benim evimin yanında Aspava var. Ramazan hiç yani Ramazanmış gibi değil. Hiç insanlarda yokmuş gibi değil. Yani öyle para var ki adam 1000 lira hesap ödüyor. Var da ödüyor.
Olan da var, olmayan da Hiç mi yok?
Olmayan da Abi zengin zengin oldu, fakir dibe vurdu.
Bu gelir adaletsizliğini neye bağlıyorsun abla? Aslında bu gelir adaletsizliğidir.
Yani gelir adaletsizliği işte ama kimse.
Ya parası olmayan çalışmayan adam hemşerim.
Evet, aynen ölsün.
Çalışan adamda para çok.
3 gün Ankara'da hastaneye gidiyorum diş çektirmeye. Ankara Şehir Hastanesi çok lüks bir hastane. 3 hastane dolaştım. Dişime gün veriyor. 9 Mayıs'ta beynim çıkıyor. Dişimin çekilmesi lazım. Özel hastaneye gittim. 550 milyonu verdim. Param varsa yaşıyorsun. Yoksa öl kardeşim. Aynen param varsa yaşıyorsun.
Diyorsun abla.
Yoksa öl.
Neden abla bu zamlar? Özellikle elektrik, su, doğalgaz, akaryakıt dediğin gibi temel gıdalarımızda da var.
Evet.
Bunun nedenini neye bağlıyorsun abla? Neden oldu bir anda her şey her geçen gün zam gelmeye başladı?
Ya işte ama hep stokçuluk, soğanları patatesleri atıyorlar. Markette 10 lira patates. Soğan 4.95. Soğan ne ya? Nedir ki ya? Yani döküyorlar yani stokçuluk yaptıkları için markette yağ bir gün önce 2 litre yağ 44 lira, bir gün sonra 68 lira. Niye alıyoruz? Abi ölmeyiz, gitmeyelim, almayalım ya. Yemeyelim, diyet yapanları düşünelim. Yoğurt yiyelim, yeşillik ot yiyelim. Gerçi o da 19 lira olmuş kıvırcık. Ay kusura bakmayın, benim çok işim var.
Abla dedin ama kendin de dedin ki çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Son olarak şunu da sorayım. Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Tabii ki CHP'den yana kullanırım.
Neden?
Neden? Bir de onları deneyelim ya. Yani İyi Parti de olabilir. Ama bir deneyelim artık, yeter yani gerçekten.
Muhalefetten yana da bir vatandaşların arasında bir hani sıkıntı da var aslında. Muhalefeti de eleştiriyor.
Aslında göründüğü kadar hiç yokmuş gibi ama hani herkes bu şey değişsin istiyor ama aslında sandığa gittiğimizde öyle olmuyor yani. Olmuyor.
Peki ablam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.